Herkese merhabalar. Bu videodaki konumuz Death Stranding. Biraz geç kalmış bir video olacak ama kendim geç oynadığım için ama üzerinde konuşulmaya değer bir oyun olduğunu düşünüyorum. Olumsuz yanları da var ama kendini özel kılan da bir oyun. Bir incelemesi olacak. Üzerine de özellikle tempo konusunda kimilerini sıkabilecek bir yapısı da olabildiğinden bazı tüyolar olacak. Oynanış tüyoları. Kolaylaştırabilecek, oyunu hızlandırabilecek, belki daha zevkli hale getirebilecek tüyolar da olacak rehberin içerisinde. O tüyoları da rehberin sonunda eklemeyi düşünüyorum. Şimdi önce bir ayarlara gelelim. Şuradan sistem, seçenekler. Bir ayarlardan oyunun zorluğu. Ben çok zor seçtim. Genel anlamda seçiyorum da son zamanlarda esasında yanlış yaptığımı düşünmeye başladım. Biraz gerçek dışı, can sıkıcı bir şekilde düşmanları güçlendiriyor. on kere headshot atarsanız bir düşman ölüyor diyelim. Bir kere de olacağına, iki kere de olacağına bir şarjör değil de iki şarjör boşaltıp anca ölen düşmanlar oluyor. Kendini zorlamak isteyenler olabilir de bence bu oyunu normalde oynasanız daha da tatlı olabilir. Bu uyarı mutlaka açık olsun derim. Dil ayarı zaten olumlu taraflarından bir tanesi, Türkçe var. Grafik ayarlarına geleyim. Grafik ayarlarında ekran kartınızın denetim masasından yapabiliyorsanız oradan verin. Oyunda ara sıra zorlayan bölgeler olabiliyor. İşte ısınma, performans düşüklükleri falan olabiliyor. Ama oyunun grafikleri gayet güzel. Tek eleştirim şu: oyunun genel ayarlarında çok seçenek yok. Varsayılanlar bana gayet yeterli geldi. Herhalde zaten PlayStation için özellikle yapılmış ayarlar. Bilgisayar için de öyle çok kafa karıştırıcı olmama tarafı da var ama ayrıntıya, detaya da giremiyorsunuz. Sadece şunu tavsiye ederim. Eğer kenar yumuşatma istiyorsanız kesinlikle T A A'ya girmeyin. T A A'yı tavsiye etmem. Onun dışında D L S S, F S R, F X A A bunları rahat rahat seçebilirsiniz. Şuradan ses ayarlarında da görüldüğü gibi, gördüğünüz gibi burada da pek bir seçenek yok. Ama oyun için söyleyebileceğim bug'ı yok. Yani yazılım hatası yok. Optimize diyebilirim. Durum böyle. Oyunun zorluğu dışında uzunluğu bayağı yüksek. Hatta işte bu son bu son denip o bir son bir durmadan gelmiyor. Hani haftada şöyle dört beş saat ayırabilecekler için bayağı haftalarını aylarını alabilir. Yavaştan şöyle odadan çıkıp sahada bir durumumuzu gösterelim.
Kolumuzda bir bilekliğimiz var. Genelde her şeye onunla ulaşıyoruz. Haritaya olsun, seçenekler olsun. Bilmiyorum ben mi atladım ama oyunun en kötü taraflarından bir tanesi her şeye hızlı kayıt yok. Kayıtlara, haritaya hep buradan bir ulaşmak zorunda olmamız. Burada bir kolay ulaşım zorluğu bir insanın canını sıkıyor. Yani mesela şurada kaydet yükleye buradan ulaşabiliyoruz. Şöyle işaretler bırakabiliyoruz harita içerisinde. Ayrıyeten şöyle G tuşuna bir dürbün modu var. Bu şekilde hedeflerimizi bu şekilde sabitleyebiliyoruz. Bu da hafif pusula özelliği görüyor. Oyunda ilk başta birilerinin canını sıkabilecek, tempo isteyen, hareketlilik isteyen büyük bir patlama sonrası apokaliptik bir ortamda tekrardan Amerika'nın bağlantısı kopmuş birimlerini birbirine bağlıyoruz. Bu sırada da bunda hem düşmanlarla savaşarak hem de kargoları taşıyarak, o birimlerin ihtiyacı olduğu malzemeleri taşıyarak bunu gerçekleştiriyoruz. E birilerine ilk başta kargo taşımak, bu şekilde kargoların dengesini sağlama zorluğu, bu zorluğu koyunca birilerine çok da cazip gelmeyebilir. Oradan bir kesimi daralıyor, yani herkese hitap etme ihtimali azalıyor. Şöyle I'ya bastığımızda da şu şekilde, tabi oyunda ilerledikçe bazı eşyalar kuşanabildikleriniz gelecek ama mutlaka oyunda sizi güçlendirebilen ne varsa hep kuşanın, en üst seviyelere çekin derim. Bu şekilde kargolarınız biraz daha uygun hale geliyor. Araçları tabii ki de mutlaka kullanın. Şurada kullanmadığım bir uçan kurye var. Bu tekerlekli araçlar dışında sizin yürüyüş halindeki yolculuğunuzda yardım edebilecek bir de bu uçan kurye var. Yeri geldiğinde sağ ne tarafa kayıyorsanız işte sağ sol fare tuşlarıyla dengenizi sağlıyorsunuz. İkisine birden basarsanız dengeli bir şekilde yürüyorsunuz. Ha, baştan söyleyeyim, oyun uzun, bazı anlarda çatışmasız, tek sizin başarmanız gereken zorluk mücadeleniz bu büyük kargo kapasitesini yeri geldiğinde dağıtmadan, bazıları daha da hassas olabiliyor, onları fazla sarsmadan bir noktadan diğer noktaya ulaştırabilmek. Bir de düşmanlar dışında hava koşulları, tipiler, yağmurlar, yağmurlar ve bu hava koşulları sizin bu kargolarınıza zarar veriyor. Şimdi bu kargolara gelmişken mesela şurada göstereyim. Bir içten zarar vermemek lazım kargoları sarsmayarak. Bir de dıştan hava koşulları nedeniyle zarar görebiliyor. Tamir spreyleri zaten üstüne gelince parlamaya da başlıyor. Hafif mor bir ışık. Burada bir eleştiri şöyle göstereyim. Mesela bir kargo tamir spreyi. Esasında şöyle tamir spreyi, şu kadarcık bir sprey neredeyse yarım katınızı hemen kaplayıveriyor. Tam gerçekçi yapamadıkları için bu oyundaki bu denge ve taşıma mücadelesi biraz daha artıyor. Daha can sıkıcı hale gelebiliyor.
Orada biraz e, gerçekçiliği yakalayamamışlar. Şu şekilde mesela ters tutuyoruz. Arkaya doğru tutuyoruz. Bu şekilde kargolarımızı tekrardan düzgün hale getiriyoruz. Hemen bire basmışken hemen gözüme atlamadan silahlara geleyim. Oyunda e, silahla başlamıyoruz. Burada yasak ama hemen şöyle geleyim. Zaten araçları göstermiştim. Kamyonlar var. Üç tekerler var. Yani motosiklet diyelim. Bir de işte o yaya halinde bize yardım edecek robot var. Zaten burada kilitli yazıyor. Sadece siz kendi araçlarınıza ya da yolda bulduklarınızı kullanabiliyorsunuz. Kamyonetlerin avantajı şöyle oluyor. Kargolarınızı daha rahat saklayabiliyorsunuz. Kapasite artabiliyor, taşıma kapasitesi. Bu motorların avantajı da hız, çeviklik, küçük olması ve bazı tırmanma koşullarında daha avantaj sağlıyor. Bir yerden sonra bir keçi gibi zorlu arazi koşullarında biraz daha atiklik sağlıyor. Sonuçta tabii ki de işinizi daha hızlı görebiliyorsunuz. Ama bütün hava koşullarından gördüğünüz gibi kabak gibi geziyoruz ortada. Araçlara değinmişken oyunda bir kötü taraf şu. Ara sıra bu hitbox denilen olay, bu küçücük kaya parçaları özellikle kamyonlarda falan bir duvara çarpmışız hissiyatı veriyor. Yani küçücük taş değil de bir kayaya toslamışız gibi tutarsızlık oluyor diyelim. Özellikle kaçarken, bir zamanla yarışırken falan bu bayağı can sıkabiliyor. Arkasından silahlara gelelim. Şöyle bir, zaten silahla başlamıyoruz. Kordonumuz da var. Kordonumuzla başlıyoruz. Kordonla ben ne yapacağım diye oyunun başında hiç korkmayın. Bu kordon gayet işlerinizi görüyor. Şöyle söyleyeyim, oyunda bazı gizlilik tarafları falan da koymuşlar ama onu güzel işleyememişler gibi de geldi. Genelde sizi o gizliliğe fazla zorlamıyor. Pataküte işlerinizi halledebiliyorsunuz. Oyunun başlarında sadece bir kordonla. Diğer silahlara geleyim. Burada bola silahı var. Bu kordonla yaptığınız işi silahla yapıyorsunuz. Karşıdaki düşmanı düğümleyerek onları etkisiz hale getirebiliyorsunuz. Şöyle mesela silahlar da var. Kırmızı sizin kanınızla çalışan mermiler. Bunlar tabi ileride açılacak ama roket atarlar var, tüfekler var. İki tip düşman var. Bir K V'ler, diğer taraftan gelen ruhlar diye özetleyeyim ben size. Bir de insansı, insan olan teröristler deniyor, çeteler deniyor. Bu tarz düşmanlarınız var. Onları eğer normal mermilerle öldürürseniz onlar da bu sefer o K V'lere, e, o ruhların karşınıza çıkma oranını arttırmaya başlıyor. O yüzden genelde öldürmeden bayıltarak ya da düğümleyerek onları etkisiz hale getirin derim. İnkapasitatif. Genelde bu inkapasitatifleri tercih edin derim. Normalleri öldürüyor. Bu K V denilen ruhlarla mücadelenizi de daha çok işe yarıyor.
Bunlar da normal düşmanlarla çatışırken bunları kullanabilirsiniz. En zorda oynamama rağmen insansı düşmanlarla çok zorlandığımı söyleyemem. Ama K V'ler yeri geldiğinde sizi zorlayabiliyor. K V'lerle baştan söyleyeyim, elinizde bombalar olur. Şu hematik bombalarla. Bir karşınızda silüet olarak çıktıklarında çatışabilirsiniz. İki, onlar uyandığında çeşitli yaratıklara, canavarlara dönüştüğünde bunlarla çatışabilirsiniz. Oyunun sonlarına doğru bir yetenek daha gelecek. O biraz refleksle halledebiliyorsunuz. Onlarla da K V'lerle daha dönüşmeden onları da yok edebiliyorsunuz. Şöyle bakınca bir geniş dünya hissi veriyor. Şöyle de göstereyim. Bu sadece bir bölümü. Daha büyük bir harita daha da gelecek. Çeşitlilik olarak bir kargo görevi gerçekleştiriyorsunuz. Yüzey şekilleri değişebiliyor, iklim değişebiliyor. Bazen sizi araçsız bırakabiliyorlar. Bazen çeteler yoğun karşınıza çıkabiliyor. Bazen K V yoğun şekilde karşınızda düşman olabiliyor. Bu tarz farklılıklar gerçekleşiyor. Hani görev çeşitliliği mesela atıyorum bir Red Dead Redemption gibi değil. Hikaye seçimlerinizin etki etme olayı pek yok. Görevlere gelmişken şuradan zaten sipariş olarak kontrol edebiliyorsunuz. Bakın hemen yol haritanızda ortaya çıktı. üç tane görev tipiniz var. Bir, Sam için siparişler. İki, ben zevk alıyorum derseniz isteğe özel siparişler var. Ama hikaye odaklı gitmek istiyorsanız sadece Sam için olan siparişleri tercih edeceksiniz. Bir de otomatik siparişler var. İleriki seviyelerde açılıyor. Otonom robotlar, bazı teslimatlar gerçekleşiyor. Size de puanlar geliyor. Ne kadar hasarsız, ne kadar kısa sürede bir kargoyu ulaştırıyorsanız o kadar çok puan alıyorsunuz, itibar alıyorsunuz, o kadar çok yükseliyorsunuz. Oyunda bakın şöyle yapılar da var. Oyunda animasyonlar, sinematikler çok iyi. Oyunun eleştirebilecek yönlerine rağmen e, tepeye çıkartan yönleri hikaye, animasyonlar, sinematikler. Hikaye şöyle söyleyeyim, dikkat vermeniz gereken bir hikaye. Ağır bir hikaye, karmaşık bir hikaye. Oyunun kendisi gibi hafif ve eğlencelik değil. Oynadım mı hikaye ve sona çok önem veriyorum. Hikaye ve son kısmında benim iki tane oyun vardı. Bu da üçüncü oldu. Hikaye ve son olarak gayet iddialı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu burada bakın bir tanesi yapım aşamasında. Diğerleri yapılmış. Tabii benim işim bittiği için yapı üretimini bırakmıştım. Hemen şöyle terminale gelelim. Bir garajımız var terminallerimizde. Zaten bu başka oyuncuların garaja koyduğunuz araçları da olabiliyor. Burada belki oyuncunun işini kolaylaştırmak için çevrimiçi garajlar olmuş, koymuşlar. Ortak dolabınız var, özel dolabınız var. Bu özel dolap demek, bunları burada bırakırsanız geri dönüp sadece buradan alabilirsiniz anlamına geliyor. Oyunun başlarında özellikle merdiven ve tırmanma kazığı mutlaka olsun. Hemen size göstermek amaçlı. Hemen göstereyim.
Şöyle kargomuzu otomatik düzenleyelim. Bu işinize yarar. Onayla diyelim. Ben küçük bir tüyo vereyim. Kişisel odanızda mutlaka biraz yıprandıktan sonra, başınıza bir şeyler geldikten sonra kişisel odada biraz dinlenin. Yanımızda B B diye bir bebek de var. Hikayeye çok girmek istemiyorum. Hem kendimize hem de B B'ye ihtiyaçlarınızı giderirsiniz, hem de B B toparlanır. Burada da üzerinizde istemediklerinizi ya da artık tükenmiş, mesela şu spreyimiz azalmıştı. Onu bu şekilde geri dönüştürebiliyoruz. Metalleri alabiliyoruz. Ben çok materyal sıkıntısı çekmedim ama genel anlamda bu materyalleri bulundurmaya da dikkat edin derim. Sonra kalabilirsiniz yani ihtiyacınız olduklarında. Şöyle malzeme alma kısmı var. Uğradığınız yerde eksik ihtiyaçlarınız varsa buradan karşılayabiliyorsunuz. Şimdi inşaat olarak geldik. Şu P K Y'leri seçtik. Sağ tıkladık. Yeri seçtik. ikiye geldik. Bakın böyle artık ihtiyacımız olan yapıyı artık her neyse onları yavaş yavaş, mesela şuradan uzunluğunu da değiştirebiliyormuşuz köprüyse. Bu şekilde yapıyı seçiyoruz. Mesela diyelim ki jeneratörü seçtik. Uzun basarak yapı menüsü. İşte bazı yapılar üzerine malzeme eklemeniz gerekiyor. Ya yanınızda malzeme, reçineler ya da metal bulunması gerekiyor. Bakın geliştirmek için gereken malzemeler. dört yüz metal istiyormuş. Bunu götüreceksiniz. Yapıyı geliştireceksiniz. Tamir edeceksiniz ya da parçala. Bu tarz seçenekler çıkıyor. Oyunun şöyle e, gözüme batan iyi kötü yanları ve genel anlatacaklarını söyledikten sonra oyunda özellikle ilk başlayanı bir korkutan ya da e, oyuna bıraktıran bu tempo konusunda birkaç tane son tavsiyelerimi söyleyeceğim. Son tüyolarımı vereyim. Görev ne olursa olsun, yani beğendiğiniz ya da elinizin altında ne varsa, bazı görevlerde imkansız hale getiriyorlar ama olabildiği kadar araçsız hiçbir şey yapmayın. Mutlaka aracınız olsun. Oyunun sadece hikayesini yaşamak istiyorsanız, bir an önce bitirmek istiyorsanız sadece Sam'e özel görevleri seçin ter- terminalden. Diğer görevlere hiç dokunmayın. Düşmanla yeri geldiğinde etraflarından dolanmak ya da kaçabiliyorsanız kaçmak işinizi hızlandırabilir. Diğer mücadele türlerini de söyledim. Özellikle B T'lere karşı yeri geliyorsa savaşarak da geçebilirsiniz. Savaşarak geçebiliyorsanız. Şöyle ekipmanlara geleyim. Tabii oyunun sonu olduğu için oyunun başında olmayan bazı ekipmanlar, bazı bölmeler var. Ee, yanınızda işte bir kazık, bir merdiven, kargo spreyleri bayağı işe yarayabiliyor. Belki bir tane P K Y, o da yapı yapar mısınız yapmaz mısınız o da belli değil.
Fazla gereksiz eşyalar bulunmasın derim. Mesela botlardan belki taş çatlasa bir tane yedek. Kan torbaları, savaşacaksanız kan torbaları ve bombalar tabii ki de işinizi bayağı rahatlatıyor. Onun dışında bir görev tamamladığınızda tabii ki de bir kayıt alsanız o da işinizi görür. Olumsuz yanlarından bir tanesi, oyunda bazen ana görevler üzerinden gitseniz de bir anda bir görev döngüsü kesilebiliyor. O sırada haritaya bakacaksınız. Filtreler. Bakın ben buradan özelleştirmişim. Sadece siparişleri gizlenmiş haliyle de etrafı koyu çemberle çizilmiş olanlar ya da ince çemberle çizmiş olanlara, oralara yönelerek oradan görevleri alarak bu şekilde tıkandığınız yerden devam edebilirsiniz. Bunlar da o anlama geliyor. Bazı başaramadıkları yüzünden de ağırlaşan bazı yanlışlar, hatalar da var ama onun dışında temposu nedeniyle, gerçekliği nedeniyle biraz ağır bir oyun, yapısı nedeniyle. Onun dışında hatalar dışında da bir ağır oyun. Ama bunun sonunda biraz gerçekçilik geliyor. Kendinizi biraz kargocu, bir izci, bir tırmanıcı, bir dağcı gibi hissetmeye başlıyorsunuz. Yavaş yavaş kendinizi bir offroadçı gibi hissetmeye de başlıyorsunuz. E, cidden hikaye, ortam üzerinize siniyor diyeyim. Ağır bir oyun isteyen, ağır derken sağlam da bir oyun isteyen, grafikleriyle, hikayesiyle, e, sinematikleriyle yüksek tempo aramayanlara gayet tavsiye edebileceğim bir oyun. Umarım faydalı ve eğlenceli bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.